Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna, koydum düştüm yoluna, ne koydum düştüm yoluna. Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım, ben alırım.
Urfa'nın etrafı dumanlıdır duman, eman eman.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum benim kız Antepli ya. O yüzden hep selam olsun diye.
Urfa'nın etrafı ne alaka?
Oğlum Urfa'nın etrafı Antep ya.
Oğlum videoyu bozdun ya.
Ben de attım oğlum.
Kesin sesinizi. Kesin. Sıraya geçin. Sıraya geçin. Çabuk sıraya geçin. Sıraya geçin. Senin forman nerede?
Hocam yok muymuş? Ben yeni fark ettim.
Nasıl yok ya? Neyse bir de koyuyor bu terbiyesizler.
Şuradan bir mutlu uzatsana.
Ya terbiyesize bak ya, sıranıza geçin dedim ben size. Ne sırasına geçtiniz siz ya? Konuşanlar ta sesiniz oraya kadar geliyor. Kimler konuştu?
Tahtada yazıyor hocam.
Konuşanlar. Ümeyir.
He?
Kalk.
He?
Bana bir fantazini ve sıçış hikayeni anlat. Bebişko.
En büyük fantezim sizin odanıza gizli gizli girip edebiyat sorularını çalmamak. Bu da sıçış.
Sen miydin benim odama giren Japon balığı?
Ya yok hocam, ben giriyordum, bunlar beni gazlıyordu. Yanımda duruyorlar bunlar.
Yalan
Yalan
Tamam tamam, sinirlenmeyeceğim. Kesin sesinizi. Bundan sonra bir daha böyle yapamayacaksınız.
Aa, gidiyor musunuz hocam?
Ben gitmiyorum. Sizler akıllanıyorsunuz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı I Q testinde okulumuz on üçüncü oldu.
Bravo!
Neden seviniyorsunuz?
on üçüncü oldu.
on üçüncü en son okuluz biz.
Olsun.
Zaten lisede on üç okul var.
Hocam ben de bir kere satranç turnuvasında dördüncü olmuştum.
Bravo.
Hocam onda dört kişi vardı ya.
Zaten senden de bu beklenirdi ya. Beni iyi dinleyin. Yaptığınız bu beceriksiz, beceriksizlik yüzünden Milli Eğitim Müdürlüğü Fen Lisesi'nden iki tane erkek öğrenci gönderiyor bu okula.
Nasıl kız değil ya?
Tamam
Hocam kız göndersinler ölene kadar okuyalım.
Kes sesini. Şimdi sakın öğrencilere abuk subuk hareketler yapmayacaksınız. Yaptığınızı görürsem kafanızı kopartırım. Bebişkolar, yavrularım gelin. Otur gelin. Böyle gelin yavrularım. Şöyle alalım sizi. Arkaya geçin siz. Arkaya geçin. Hoş geldiniz deseniz arkadaşlarınıza.
Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim.
Kesin sesinizi, rezil ettiniz beni ya, ben size böyle mi öğrettim? Ses veriyorum. Gel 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 güzelim.
Hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Söz hiç acımayacak. Gel gel. Kalbim ah kalbim.
Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim.
Söz hiç acımayacak.
Böyle alalım sizi.
Hocam yalnız benim yanımda dolu.
Hocam benim de yanım dolu.
Mantıken zaten öyle olması gerekiyor. Bir arkaya geçersiniz olur biter.
Hocam orada daha dolu ya.
Sıkışın ne olacak?
Ya hocam. Yana kaydan döner.
Geçin.
Hocam fırıncı küreği gibi uzattılar ya.
Olabilir ya, ne olacak? Sıkışsınlar olsun bitsin. Bu ne?
Zil sesi hocam.
Ben de biliyorum zil sesi olduğunu akıllı. Kim değiştirdi bunu?
Hocam on bir C'yi değiştirdi. Bari kız göremiyoruz düşünelim dediler.
Yaktım çırağınızı on bir
Çok deli adam ya.
Vay be. Demek sizin I Q seviyeniz çok yüksek he?
Estağfurullah.
Vay be, demek siz çok çalışkansınız he?
Estağfurullah.
Vay be, siz çok zekisiniz, biz malız ha.
Estağfurullah desene oğlum.
Oğlum bekleyin şimdi aklımı alacağım enayileri. Oğlum madem çok akıllısınız söyleyin lan. Türkiye'deki en pahalı maden hangisi?
Bor madeni.
Ah bor madeni sıvı yağ mal.
Helal olsun.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Bakıyorum sınıfımıza yeni öğrenciler gelmiş. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Fen lisesinden geldim.
Estağfurullah, biz yeni bir ne zahmet ettiniz. Evet, sınav sonuçlarınızı okuduk çocuklar.
Çok zahmet etmeseydiniz hocam.
Zahmet etmedim zaten. Hepiniz cevaplayamamışsınız.
Eyvallah hocam. Biz, biz de bu işi iyiyiz ha.
Evet, sınav sonuçlarınızı akıllıyorum. Açıklıyorum çocuklar. Çınar on iki.
Oo.
Ümeyir on dört.
Oo, helal.
Poyraz üç.
Aa.
İlker yedi. Neyse ya, ne saçma sapan hareketler yapıyorsun?
Ben öyle mi yaptım hocam?
Hocam çok özür dilerim, ben kağıdımı verebilir miyim?
Evet, sen lütfen artık kağıdını getir yani. Söyle yavrum.
Hocam kağıdı normalde sizin vermeniz gerekmiyor mu?
Yok birader ya, dün unutmuşum eve götürmüşüm kağıdımı.
Bari bir kopya çekeydin ya.
Hocam çektik, ailecek yaptık, on beş aldık.
Tek başına yapsan bir on bir alırdın Alırdım.
Vallahi alır mıydım hocam? Adam bize güveniyor abi.
Yani abi yani ben diyorum size.
Doğru, evet. yirmi bir almışsın.
yirmi bir mi? Ulan dokuz puan nereden kırıldı lan?
Bize salak ters okudum.
Evet, şimdi ise sınav sorularına geçiyoruz. Birinci soruda demişim ki, bakın demişim ki dünya haritasını kim çizmiştir?
İsmi olan biri çizmiştir işte hocam.
Mantıklı hocam.
Sen söyle yavrum.
Piri Reis. Piri Reis çizmiştir.
Cevap bu kadar.
İşte onun da resmiymiş demek ki hocam.
Yani hocam çok mantıklı konuşuyor ya.
İkinci soruda demişim ki, evet çok basit bir soru. Sormuşum ki Osmanlılar'da tacına ne denir?
Kolay gelsin diye hocam.
Selam verip geçeceksin işte hocam.
Sen söyle yavrum.
Tulumbacılar denir öğretmenim.
Evet hocam, hatta bu tulumbacılar cenazede hiç gerek yokken tulumba tatlısı dağıtırlar. Helal olsun adamlar. Bravo.
Tulumbacılar, künefeciler ve lokmacı olarak ikiye ayrılır. Bak, her köşede olduğu için lokmacılar sonradan battı ya.
Benim eniştem de lokmacı dükkanı açtı ama sonradan battı.
Vallahi hocam.
Evet vallahi.
Hocam bizim okulda da mi?
Her köşeye denince oğlum sen ben dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah.
Üçüncü soruya geçiyorum. Dinleyin. Üçüncü soruda demişim ki en basiti de buydu. Alper, bak Alper Tunga ne zaman öldü?
Alper Tunga öldü mü?
Issız acun kaldı mı?
Yürek yaralı.
Hocam biz bu durumda ders işlemek
İçimizden
Yaz tutalım hocam yaz.
Haklısınız.
Bırakalım bence ya. Geçmiş
Ama siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha?